Yo, he he.
Dostlar, bir yeni videodan selamun aleyküm. Hemen karşıya geçeceğim. Uzun zamandır video çekmiyordum ya. Bir dedim bir yüzümü göstereyim. Şöyle kendimi göstereyim. Hem de sohbet edelim. Yani biraz böyle bir 2-3 dakika sohbet edeceğim. <coughs> Eğer hani sohbet dinlemek istemiyorsanız sohbetimizi ileriye sarıp direkt balıklara bakabilirsiniz. Sonuçta burası akvaryum kanalı. Yani balıkları görmek isteyenler direkt ileri sarabilir. Şöyle bir olmayan listeme bak. Ha bir de kel kaldım, o yüzden artık kendimi göstermek <laughs> istemiyorum. Bu yüzden de video çekmiyorum. Hevesim kaçtı. Şimdi unutmadan hemen aklımdakini söyleyeyim. Bir de olmayan listemize bakacağız. Kalp gözümle bakarsam göreceğim o listeyi. Neydi? Ha, mesela ara ara videolar çektim böyle 1 dakikalık, 30 saniyelik, işte ne bileyim 3 dakikalık, 5 dakikalık. Hani geçmiş günümüz olacak. Aklımdaki gibi oldu mu? Olmadı. Yalan yok. Ben diyordum ki böyle her yer dolu dolu çekerim. Ama şöyle oluyor. Mesela aklımdaki gibi olması için bir anda, mesela bir anda 500-600 tane lepistes yavrusu alıp onları işte 2-3 ay içinde büyütüp video çekmem lazım. Ama ayrı ayrı türler baktığım için birisi işte başka tarihte, birisi başka tarihte yavruluyor. Bunları büyütüp video çekmeye çalıştım hani. Ya dedim ki şu tankları doldurayım, video çekeyim. Neyse, dediğim gibi niye olmuyor onu da açıklayayım. Şu şekilde mesela full bilekleri büyüttüm. Video çekeceğim. Dolu dolu görünüyor akvaryum. Sorun yok. Hani video için bekliyordum. Hani sezon gelsin de. Genelde biliyorsunuz balık sezonu işte Aralık'tan sonra başlar. Aralık, Ocak, Şubat. O dönemlerde talep daha çok olur. Ben de baktım ki full bilekler büyüdü ve yaşlanmaya başladı. Ya dedim ki ben bir yerde yanlış yapıyorum. Yanlış yapıyorumdan kastım şu. Balıkları bekletmekle yanlış yapıyorum. Ben en iyisi balıkları satayım. Yani sezonda da ne olursa onlarla idare ederiz. Zaten ben hani takip kitlemiz çok yok. Hani bundan memnunum. Hani böyle bir şikayetim yok. Var olan kişiler hani böyle kanalımız işte kanal, YouTube kanalı samimiyet. Yani zaten bu yüzden video çekiyorum. Hani sırf o samimiyete teşekkür amaçlı video atıyorum. Ondan sonra birinci listede birinci niye video çekmiyorum onu cevapladım mı? Cevaplamadım. Niye video çekmiyorum? Hemen onu cevaplayayım. Ya ben bir edit programı kullanıyordum. Bu edit programını baya baya böyle aşırı pahalı ücretler yaptılar. Ben dedim ki ya da bu programı kullanmayayım, telefondan editlerim. Android cihazlarda kendi edit şeyi var. Belki biliyorsunuzdur. Bu da çok iyi bir hani editlemiyor. Sadece işte videoları birbirine birleştiriyorsun. Altına da bir müzik. Yani ekstrem bir şey yapamıyorsun. Böyle bir heves meves kaçtı. Yarın çekeyim, öbür gün çekeyim. Öyle öyle bir de yaz yoğun. Yani ben kendi işim yazın yoğun olduğu için video çekemedim. Böyle zaten bazen hevesiniz kaçtıkça bugün yarın, bugün yarın, bugün yarın.
Öyle erteliyorsunuz. Hatta şu şekilde göstereyim. Ya birazdan göstereceğim de. Mesela bugün buranın dip çekimini yaptım. Taze su ekledim. Bunların da dip çekimini yaptım. Tam taze su ekliyordum. Suyum orada hazır. Ya dedim ki ben bir video çekeyim, hem dostlarla muhabbet, sohbet ederiz. Hem de akvaryumları gösteririm gibi şeyler. Listemizin birinci sırasında abi niye video çekmiyorsun? Kanka niye video çekmiyorsun? Cevap verdim. İkinci sırasında ne vardı? Ha, satış yapıyor muyum? Evet, satış yapıyorum. Direkt bunu söylüyorum. Balık satışım mevcut. Ondan sonra ama bende şu şekilde satış oluyor. Mesela böyle sürekli her gün her gün yani sirkülasyon olmadığı için atıyorum. Bu arkamdakiler neydi? Full Gold Bikey Ribbonlar. Mesela Bikey Ribbon'dan yavru aldım, büyüttüm. Instagram'da paylaşıyorum. Mesela 2-3 ayda bir ancak satıyorum. Öyle her gün her gün balık satan bir insan değilim. Başka da bir soru yok. Bunları söylediğim gibi ara ara videolar çektim. Onları da devamında ekleyeceğim. Vallahi aklımda bir sürü şey vardı. Anlatacaktım, edecektim. Bir şeyler vardı ama ha bir de mesela <coughs> her zaman ben biliyorsunuz amatör ruhta kalmaya çalıştım. Yani yaptığım yine bir tank kursam amatörmüş gibi böyle o amatör heyecanla, amatör heyecandan kastım böyle bilgisizlik değil de mesela o hobiye ilk başladığımızın heyecanı var ya, her zaman onu yani nasıl desem ki videolarda samimiyetimle yansıtmaya çalıştım. Yani şimdi kendimi beğenmişlik yapmayacağım, yanlış anlamayın. Hani amatör biri olsam mesela 20 yıla yakındır ben hobiyle uğraşıyorum. 20 yıldır bu işi yapmazdım. Ekstra yani amatör biri olsam tamam, amatör biri olursunuz, parayla gelip her şeyi parayı basarsınız, her şeyi kurarsınız. O ama amatör biri olsam bunlarla bu kadar hem iş yoğunluğuyla hem hayat yüküyle uğraşırken bunlarla da uğraşmazdım. Hayatta en sevmediğim 3 şey. Birisi ön yargılı insan, ikisinin konuyla alakası yok, her neyse. Bir şeyler yapacağım. Burada işte geçmiş, gelecek, yani yine her şeyi göstereceğim. Maksat dedim ki bir sohbet edelim. Umarım samimiyetimi kameraya aktarabilmişimdir. Çayım da vardı. Çayım bitti. Ekranda çay yapamayacağım. Boğazım da çok kurudu. Bir de birkaç video çektim ben. Yani bu son olacak. Artık ne olduysa bunu paylaşacağım. Ya uzun zamandır video çekmediğim için konuşmayı unutmuşum. Ya söyleyeceklerimi anlatamıyorum. Şu anda da aynı. Söyleyeceklerimi anlatamıyorum. Aklımda ne vardı benim diyorum, unutuyorum. Bir de mesela benim kanalda, ya bizim kanalımız diyelim daha doğru oluyor. Çünkü ben ne kadar emek verip video atıyorsam siz de emek verip izliyorsunuz. Bizim sadece hani Bizim kanalda genel vlog var. Yani mesela onu yaptım, bunu yaptım, şunu yaptım, bu. Hani ben hastalıktır işte yani genel bilgiler video çekmeyi bıraktım. Çünkü herkes her şeyi biliyor. O yüzden de bundan hevesim kaçtı. Yine ben tabii ki elimden geldiğince insanlara yardımcı oluyorum. Mesaj atan herkesle muhabbet ediyorum, sohbet ediyorum ki bunu bilen insanlar var yani. Ve çok iyi insanlar tanıdım bu hobi camiasında. Bir o kadar da kötü insanlar. Çünkü herkes %100 iyi olmuyor. Her şeyin bir eksisi var, bir artısı. Söyledim mi bilmiyorum. Bir tane de yakamı çaldım. Onun havasını atıyorum. Bu şekilde yani ben şu an ne bileyim biraz sohbet ettim, rahatladım. Bir de geçmişi gösteririm. Ondan sonra da videonun hemen işte devamında şu ankini gösteririm. Ondan sonra yolcudur Abbas, bağlasan durmaz.
Arkadaşlar, dostlar, hobidaşlar, selamünaleyküm olsun. Herkese şimdiden keyifli hobiler diliyorum. Benim ortam yine aynı. Bu sefer çok az darmadağın. Bugün 14 Ağustos. Herhalde günlerden de Perşembe olması lazım. <laughs> 2025 yani şu an videoyu çektiğim gün. Şimdi güncelleme göstereceğim. Bu video şu şekilde olacak. Bugün 14 Ağustos ya. Mesela bir sonraki videoyu atıyorum. 20 Ağustos'ta çektim. Tarih vere vere çekeceğim. Hani şey oluyor ya böyle filmlerde işte 10 yıl öncesi 10 yıl sonrası, tabii bizde 3 ay öncesi 3 ay sonrası gibi görünecek. Bu videoları birleştireceğim, atıyorum. İşte Ağustos muhtemelen 2 ay, 2-3 ay veya 4-5 aya ancak, yok 4-5 ay da abartı oldu yani. Ya 2-3 aya ancak müsait olurum. Böyle ara ara günde 2-3 dakikalık videolar çekeceğim. İşte hangi balığımız doğdu, ne yaptılar, ne ettiler gibi. Burada bizim sarı kız vardı. Full Gold Milk Air Ribbonlar. İsimleri de çok uzun arkadaş. Sarı kızımız doğurduktan sonra, yani anaç dişi doğurdu. Doğumdan böyle yarım saat sonra öldü. Bu bitkili akvaryumda doğum yaptı. Erkeğini de buradan aldım anacı öldüğü için. Bu yavrular 10-15 günlük baya baya boylandılar. Bu arada full goldlar gerçekten çok hızlı büyüyorlar. Gerçek manada hızlı büyüyor. Hemen sol tarafta burada full blacklerimiz vardı. İtalyan almıştım bunları. Bunların videosu var. İthal balık aldım diye. Hatta sağ üstte bırakırım. Oradan tıklayıp izlersiniz. Bunlar gelir gelmez doğum yapmıştı. O doğan balıklar, ilk batın yavrular anaç oldu. İçlerinde ikinci batın da var. Bunlar hep dişiler. Dişileri komple buraya ayırdım. Burada başka yok. Bir de kendime şey ayırdım.
Bu vatozları ayırdım L144. Bunları anaç olarak, yani bunlar bakayım iyi kan çıkarsa böyle anaçlarla çaprazlamayı düşünüyorum. Hemen yanında da bunların 3. batınla 2. batın karışık yavruları var. Full bileklerin. Full bilekler de çok çabuk büyüyor. Bu balıklar 2 ayda damızlık oldu. Burada da erkek oranı çok az çıktı full bileklerin. 5-6 tane erkeğim var. Onları ayırdım. Hemen burada full redler var. Bu video döngü halinde devam edecek. Yani videoda sürekli tüm tankları göstereceğim. En sonki artık akvaryumlar full dolu dolu olmuşsa en son haliyle videonun son hali olur. Muhtemelen öyle olacak. Full redleri kaybettim. Bunları da ne zaman aldım? Bir 5-6 gün önce geldi. Yani 9 Ağustos mu 10 Ağustos yanlış hatırlamıyorsam. Dün de sepete aldım bu balıkları. Hiç yavru göremedim. Halen daha bir tane dişi doluydu ama doğurmuş mu doğurmamış mı hiç göremedim. Şöyle bakıyorum. Aa, şurada bir tane varmış ısıtıcının orada. Isıtıcı da çalışmıyor yani, sadece fişe takılı. Tamam, Erzurum soğuk da yazları sıcak. Başka yok. Belki de doğum yeni başlamıştır ya. O zaman ben ışığını kapatayım. Hayvanlar hiç stres olmasın. Aynen, doğum yeni başlamış. Bir tane de burada gördüm. Hiç hayvanlar stres olmasın. Buranın ışığını kapatayım. Burayı da gösterdik. Burada da Yellow Lace cam gövde olarak geçiyor. Bunların ilk batın yavruları. Bunlar da anaç oldu maalesef ama bunlardan erkek çıkmadı. Sadece bir tane şöyle erkeğimiz var. Bu da ribbon erkek. Ama ribbon oranı çok iyi çıktı. Ben çok sevdim. Yani 10 tane yavrudan 8 tanesi ribbon çıktı. Öyle söyleyebilirim. Yani 10 yavru örnek verdim de burada 10 yavrudan fazlası var. Bunlar 3. batınları. 2. batınları da şurada, hemen göstereyim. İkinci batınlar da burada. Batın batın ayırmışım ki işte çiftleştirmek için 1 ile 3'ü çaprazlayalım. Burada da bu Yellow Lace'ların şeyleri var. Anaçları var. Hatta şöyle bakın. Şuradaki anaç, yani ilk aldığım. Bu da şuradaki de oğlu. Yani balık birebir direkt yani çıkan kana benziyor. Hiç yani bozulma, bakın renk pigmentleri falan, noktaları, her şeyi aynı. Bu yüzden bu balıkları çok sevdim. Yani bunları devamlı üretmeyi düşünüyorum artık. Burada da şey var. Bir tane albino white platinum'la işte o full gold'un erkeği var. Bunları attım böyle, dedim bir şeyler çıkar. Hatta doğum yaptılar. Bunu çaprazlama deniyorum. Onlar nerede yavruları? Nereye koymuştum? Şuradaki minik tanka almıştım. Şöyle. Görünecekler mi bilmiyorum. Böyle neyse, onlar büyür artık. Büyütürsem onları da göstereceğim. Burada yine L144'lerin yavruları var. Hemen şöyle ekranı hafif karartalım.
Burada da L144'lerin daha yeni yumurtadan çıkmış yavruları var. Daha yeni çıktılar. Birkaç gün oldu yumurtadan çıkalı. Bunlar da bundan, yani bunlar ikinci batın, üsttekiler birinci batın olması lazım. Burada da L144 anaçlar var. Çok görünmüyor. Başka ne göstereceğim? Başka da bir de Skyblue'larım vardı benim burada. 3 dişi bir erkek. Bunlar da güzel doğum yaptılar. Şöyle göstereyim. Yani bunlar ilk batının ilk ana şey, yani ilk batının karışık yavruları. Yani orada 3 dişi var ya. Hangisi doğurdu, hangileri doğurdu takip etmek yani zor. Sky Blue'yu da ürettim yani. Başka da yok. Bu tanklar boş zaten. Dediğim gibi bugün 14 Ağustos 2025, sürekli böyle güncelleme videoları çekeceğim. Artık şey hani 20 Ağustos'ta mı çekerim, 30 Ağustos'ta mı, öyle tarih vere vere çekeceğim. En son videonun toparlanmış halini izleyeceksiniz. Tekrardan selamünaleyküm. Bugün 21 Ağustos Perşembe olması lazım. Şimdi burada LD16 var. İlk defa küp tuttu ve yumurta döktü. Şöyle yakınlaştırayım bakalım görünecek mi? Görünmüyor. Şimdi ben bunun yumurtalarını alıyorum. Şu şekilde zaten 2 gündür burada. Yumurtalarını alacağım. Bu şekilde ben vatozlarımı alıştırdım. Genelde bunlar da böyle alışsın diye. İlk yumurtası ama olsun, erkeği yormadan alıyorum ben yumurtaları. Şöyle erkek tek seferde çıktı. Babamız burada, hemen göstereyim. Maşallah. Bu pompon ha. Bu şekilde küpte duruyor yumurtalar. Ondan sonra burada boylandıracağım şeyi alıyorum. Birkaç gün sonra, yani yarın çıkarlar büyük ihtimalle yumurtadan. Yarın videoya devam ederim. Bu LDA'ların yavruları dediğim gibi bir gün sonra yumurtadan çıktılar. Şöyle göstereyim. Bunları parça parça çekmemin sebebi en sonunda ne oldu göreceğiz ya. Bir anda insanlar demesin lan nasıl oldu öyle bir anda. Bunları ben böyle alıyorum. Yaprak atıyorum içine. Bu yaprağı kemirmeye başladıktan sonra bir, yani mesela keseleri bitiyor ya, yumurta keseleri, şöyle görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle yakınlaştırayım. Şu an yumurta keseleri var. Şu protein yani o keselerinde. Ondan sonra o keseler bitince yaprağı kemirmeye başlıyorlar. Yaprağı kemiriyor, dışkılıyorlar. Ben de diyorum ki bunlar tamam, şimdi yem yemeye başlar. Hemen Artemia vermeye başlıyorum. Vatozlarda bu şekilde ilerliyorum. Umarım videonun sonunda da bunların büyümüş halini görürüz. Bugün 24 Ağustos Pazar olması lazım.
Buradaki panda koridorasları şuraya tahliye ediyorum. Panda koridoras akvaryumuyla yani çok böyle sadece ara sıra mopa bakıyorum. Mopu da şu ön tarafa koyacağım. Yani koridoras tankıyla çok işim olmuyor. Böyle dip çekimi falan yapıyorum yani o manada söylemiyorum. Yani en az elimi soktuğum <laughs> akvaryum bu. Ben de bu tankı oraya tahliye edeceğim. Burada mesela orada boylanan Skyblue'ların erkeklerini buraya alacağım gibi gibi bir şeyler yapacağım. Bakalım bir buranın tahliyesi bitsin. Ondan sonra devamında göstereceğim nasıl oldu diye. Şimdi buradaki tankın tahliyesini tamamladım. Her şey bitti şu an. Panda koridoraslar artık orada. Yani oradan oraya aktardım. Filtre militre hiçbir şey değişmeden orada devam ediyor. Şimdi buraya taze su bastım. Bir de ne yaptım? Şuradaki pipoyu sıktım. Böyle bunun içine gayet gördüğünüz gibi doğal bakteri kültürü böyle buraya dökeceğim. Hop. Şimdi o tanktaki ismini unuttum. Skyblue'ları buraya aktaracağım için aynı bakteri kültürü otursun. Hatta bir şundan bir iki tane daha su alırım, aktarırım. Tamamen kültürü buraya aktaracağız. Bu yani böyle yarım saat sonra tertemiz olur. Hani buraya bildiğimiz bakteri kültürü sıktım. Hiçbir farkı yok. Gram fark yok. Videoya parça parça devam edeceğim. Herhangi bir yaptığım değişikliklerde her değişiklik yaptığımca videoyu çekeceğim. Hani bir anda lan ne oldu burası ne oldu gibisinden olmasın. Her adımı göstermeye çalışacağım. Tekrardan selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün 23 Eylül Salı. Aynen Salı. Yine çalışmalar yapıyorum. Oralarda değişik. Bu balığım hasta. Buna ilaç kullanıyorum. Ekstradan dış filtre attım. Bir de kendi şeyi var. Orada LDA'm vardı. Şimdi konumuz onlar değil. <laughs> Yine her yer darmadağın her zamanki gibi. Gold lazer aldım. Koridoras. Bunları hemen bir kameraya çekmem lazım dedim. Şöyle bir dakika hemen şuraya alalım. Buraya aldım. Şimdi aşılamasını yapacağım. Hani bunu da şeye eklerim. İşte o uzun videomuz olacak ya. Formları falan güzel. Dişi erkeğine bakıyorum kaç tane var. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 tane dişi gördüm ama. Aynen. 5 dişi 5 erkek olması lazım. Yanlış görmedimse yine bakalım. Bir de şu an hani yoldan gelmişler, stresliler. Şuradaki akvaryumu alacağım. Bakalım burada oturduktan sonra yine gösteririm balıkları. Akvaryumu aldım. Renklere bakın ha. Ne biçim harbi gold lazerler.
Vallahi renkleri muazzam. Çok beğendim. İnşallah bunları güzel güzel üretiriz. Zengin olacağız ya. Parayı bulacağız sonunda. <laughs> Bugünkü güncellememiz de bu kadar. Bakalım bundan sonra yine bir lepistes türü alacağım. Onları da göstereceğim inşallah.
Tekrardan selamun aleyküm. Bugün 11 Ekim, yani günümüz. Yarın da videoyu atarım. Ha bir de hava atayım. Şöyle bir tane düğmeden artık tüm tanklar yanıyor. Elektrik tesisatını da yaptım. Bayağı uğraştım. Nereden başlayayım? Şuradan başlayayım. Hemen şu altta benim aslan vatozlarım var. Yansıma olacak. Işığı nasıl hallederiz ki? Arka tankları mı söndüreyim? Ya da ne olduysa öyle gösteririm. Çünkü arka tankları da söndüremem artık. Hepsi tek sisteme bağlı. Burada vatozlarım var. Burada betalar var. İşte onları göstermeye gerek yok. Burada mesela şeyler var. Neydi bunlar? Full gold'lar. Full gold ribbonların altından düz çıkanlar. Bunları da sattım. İşte ayın 15'inde falan göndereceğim. Bu arada vatozlardan verimli yavru alıyorum. Burada bu şekilde. Burada artık bu 4. batın, bu 5. batın, şurası 6. batın. Kalan 3 batını da sattım. <laughs> Sattım diyorum da parayı bulmadık yani, haberiniz olsun. Buraya gold lazerleri almıştım. Onların da videosunu çekmişimdir. Ya şu ışığı ayarlasam da balıklar güzel görünse. Ha, şu şekilde iyi oldu galiba. Burada Sky Blue'ların ikinci batın büyüyen yavruları var. Birinci batınları sahiplendirdim. Sattım demeyelim, sattım deyince ayıp oluyor. Birinci batınlar sahiplendi. Bunlar da ikinci batından. Aslında dişileri birinci batından, erkekleri de ikinci batından. Bunları kendim için anaç olarak ayırıyorum. Bunları satmayacağım. Bir de burada gold lazerler var da gold lazerler aşırı ürkek. Sağa sola hiç çıkmıyorlar. Yem yerken bile göremiyorum neredeyse. Burada Sky Blue yine bugün doğum yapmış. Birkaç tane yavru görmüştüm. Belki de yeni başlamış doğuma. Baya baya yavru almaya başladım. Şu an en verimli balıklarım Sky Blue'lar. Maşallah diyeyim de kendim nazar değdiririm sonra. Buraya da bir tane şey attım. Patos sarmaşığı. Bu patos sarmaşığı inanılmaz şekilde tuttu. Hatta şuradan göstereyim. Kökü süngere, yani filtreye çıkmış da oradan da kökleri baya baya uzanmış. Şu ışığı ayarlamam lazım. Hiç tepe lambayı söndürdüm. Belki şu an biraz daha iyi görünebilir. Yok ya, yakınlaşınca yansıma oluyor. Tanklar siyah ya. Bu şekilde idare edin, kusura bakmayın. Bu şekilde o patos sarmaşığı kökü sarmış. O arkadan işte koyduğum lav kırıklarını falan bayağı kök vermiş. Bir de ben aldığımda 4 yaprak falandı. Şu an bir 9-10 yaprak var galiba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aynı. Bayağı yaprak vermiş. Burada Sky Blue'nun 3. batınları var. Bunlar da büyüyor. Bunlar da ortalama 20 günlük de var içlerinde. Şey de var yani 30 günlük, bir aylık falan da var içlerinde. Görünürde hemen hemen hepsi dişi. Kaç tane erkek çıksa çok iyi olacak. Genelde bendeki Skyblue'lar çok dişi veriyor da dur bakalım. Yani millet de olsa dişi var diye sevinir ama ben orantılı atsın istiyorum ama olmuyor. Şu altları göstereyim. Yan tankı göstermiştim. Burada yeni bir full red aldım. Şöyle göstereyim de sepetten çok görünmüyor, kusura bakmayın. Bunlar Ribbon. Full red Shark C fin olarak geçiyor. Üst finleri şuradan belli oluyor zaten. Şöyle aynen belli oluyor. Full red bu türü de üretmeyi düşünüyorum. Bakalım nasipse üreteceğiz. Burada hemen şeyler vardı. Bilmiyorum, videodan hatırlarsınız. Instagram'dan paylaşmıştım. İşte Sky'ların şeyleri vardı. Birinci batım büyüttüğüm yavrular vardı. Onlar da nereye gitti? Kocaeli'ye gitti aynen. Burada LDA'larım var. LDA'lar biraz hasta. Hatta bir dişisini bugün kaybettim. Bir dişi kaldı. Bunlar iç dış parazit olmuştu. Bir ilaç kullandım. Düzelir gibi oldular ama halen daha toparlayamadılar yani hayvanlar. Görüyorsunuz zaten, bilmiyorum hallerinden ve hareketlerinden belli oluyor mu? Çok halsizler. O yüzden buranın ışığını bir an önce söndürmem lazım. Burada full gold'un erkeği var. Burada duruyor. Proteinsel yem ye ye kırmızı oldu hayvan. Onu da alacağım. Diğer dişilerle çiftleştireceğim. Zaten burada full gold'lar var. Bunları da kendime ayırdım. Sattıklarımı sattım. Bunları satmayacağım. Bunları anaç olarak bunlardan baya baya yavru almayı düşünüyorum. Çünkü Ribbon türünü sevdim ya. Ribbon olayı benim hoşuma gitti ama Ribbon'da da küçük bir sıkıntı var. Ürerken aşırı fire veriyor. Ama olsun yani, nasıl desem ki gülü seven dikenine katlanır deyip artık katlanacağız. Ya forumlar falan 10 numara, hiç sıkıntı yok. Bunlar da tam 3 aylık oldular. Biraz geri kaldı bunlar. Büyütemedim niyeyse. Bazen oluyor, bazen çok iyi büyüyor. Burada da şey işte öyle bir deney balığımız var. Deney derken şöyle ışığı koyayım. İlk kez birlikte renklerini görelim. Ben bunlara ne ışık takmıştım ne filtre. Vallahi renkleri bence çok güzel. Bunlar şey albino white platinum'la full gold erkeğin çaprazlaması. Gördüğüm kadarıyla 2 tane mi? 3 tane erkek var. Hatta birkaç tane, içinde birkaç tane de albino var. Albinolar çok geri kalmış, büyümemişler. Ben bunlara hiç artemia vermiyorum. Böyle kuru yemle artık ne büyüyorlarsa. Hiç derken birkaç kere vermiştim. O kadar da vicdansız değilim. <coughs> Bir tane mos attım oraya. Hiç filtre atmadım. Görüyorsunuz.
Gayet sağlıklı bir şekilde büyüyorlar. Renkleri de o kadar yani aman muazzam büyüyecek kadar güzel değil. Bunları da bir şekilde sahiplendiririz. Yani böyle bir tuhaf olmuş. Ön tarafı beyaz, arka tarafı sarımsı gibi bir şey. Yani dişiler zaten çok değişik olmuş. Yani bu sakın böyle bir şey yapıp çaprazlamayın. Güzel ırkları çaprazlayın. Güzel yavru alırsınız diye düşünüyorum. Ben bilmiyorum ya, bir gün vaktim olursa iyi bir çaprazlamayı deneyeceğim. Ama şurada bir erkek var, o güzel ya. Göründü mü? Şurada bakın. Onun rengi diğerinden farklı. Her neyse. Şimdi burada benim en verimli full black'ler. Videonun başında söylemiştim. Dip çekimi yaptım. Bir de buralara işaret koydum. Mesela şurası işte 30 santim, 35 yok. Burası 25, 30, 35. Akvaryum totalde 40 santim ya. Kış aylarında burada tutacağım suyu. Yazın yine 35'e. Çünkü ısıtılması daha kolay oluyor. Ben hem ortam ısısı kullanıyorum hem de şey neydi işte ısıtıcı atıyorum içine, dengeli olsun. Zaten görüyorsunuz buhardan ki böyle sıcağı daha çok içeride tutabiliyorsunuz. Burada yeni çıkardım yani alttan gelen yavrularla birinci batın dişilerle üçüncü batın erkekleri. Hani attım ki yeni yavru alayım. En verimli balığım full black. Şeyden sonra aynen en verimli full black, ikinci sky blue. Burada full black bayağı dişim var, bir 70-80 tane yani toplam burayla buranın toplamı, direkt burayı demiyorum da 70-80 tane var ortalama full black. Şöyle şurada da hem erkek var hem dişi var. Yani gün gün bazen işte atıyorum mola verince geliyorum şuradan birkaç tane dişi alıp oraya atıyorum. Çünkü orada da erkekler çiftleşme boyutuna gelmiş. Çiftleşmesinler, ayıralım, daha sağlıklı büyüsünler. Bu arada bu sefer full redlerim tuttu. Kendime yine nazar değdirmeyeyim de. Full redlerden de baya baya yavru aldım. Şöyle çok mu kararttık? Zaten görüyorsunuz bazıları böyle 20 günlük, bazıları daha yeni doğmuş. 2-3 gün önce doğmuşlar. Şöyle aralarında minnoşlar var. 20 günlükten de fazla olabilir yani tam emin değilim. Yine de göstereyim. Bu akvaryumda birkaç tane şey var. Full black var. Buraya da bu full black'leri şey yapacağım. Buraya atacağım. Full red'lerin yavrularını buraya alacağım. Bu yine dinlenme tankımız olmaya başladı. Zaten hep dinlenme tankımızla bir ara kullanma niyetim oldu. Bir daha vazgeçtim. Şimdi kış geldi. Ben arıtmadan su basıyordum akvaryumlara. Kış geldi ya. Erzurum'da kışın yani abartmıyorum çeşmeden akan su 5 derece. Yani arıtmadan su bassam da 5 derece. Hatta büyük ihtimalle arıtma donabilir yani. Bu ısıtıcıyı da yeni taktım da niye çalışmamış? Neyse o. Bir de bir tane çok güzel şu dereceden aldım. Çok işime yarıyor. Bu artık bu dereceleri kullanmayacağım. Bir de çok mantıklı. Şu derecenin teki 100 TL.
Bu 230 lira. Bundan alacağım ki bir sürü tüm akvaryumlara koyayım ama bundan bir tane aldım. Tüm tanklara uzatıyorum. Şöyle kablosu var. Her yere uzatıyorum. Derecesini gösteriyorum. Çok iyi oluyor. Yani çok işime yarıyor. Burada Yellow Lice'ın 5. batınları var. Yellow Lice'lardan yani bayağı yavru aldım. Bayağı ekmeğini yedim. İyi balık. Bunlar Yellow Lice Glass Belly. Yok, Yellow Lice değil ya. Unutuyorum. Yellow Cobra Glass Belly Short Body olarak geçiyor. Bunlar Yellow Cobra. Yellow Lice demeyelim, yanlış olmasın. Videolarda baktım hep Yellow Lice demişim. Bunlar Yellow Cobra. Yellow Lice olanlar biraz daha beyaz etli. Bendekiler siyah etli. Tek farkı o. Başka hiçbir farkı yok yani aslında. Bunlar da cam gövde olarak geçiyor. Burada da alttan çıkardığım yeni Yellow Lice anaçlarım var. Onlar da geçen birkaç gün önce yavruladı. Yavrularını diğer tarafa aldım. Bunlar alttan gelenlerden yine aynı şekilde birinci batın dişilerle üçüncü batın erkekleri çaprazladım. Dişilerin biri sadece ribbon, diğerleri düz. Ribbon dişim olmadığı için biraz açgözlülük ettik, sattık, kendimizi ayırmayı unuttuk. Burada da birkaç gün önce yavruladılar. Hemen yavrularını, bunlarda su geçişi var ya, akvaryumdan buradan doğum yapan buraya geçiyor. Yani bunlar takip etmedim. Yani birkaç gün olmuştur. Neyse, burada da zaten göstermiştim. Burada bu akvaryumda aynı şekilde su geçişi var. Şunu çıkarıyorum, çıkarıyorum. Yavrular oradan geçebiliyor. Videoda ne yaptım, ne ettim, ne anlattım bilmiyorum. Başım ağrıyor. Gerçekten migrenim tuttu. Bir de ışık vurunca nereden başladım? Heyecanlı başladım. Böyle modum düşerek bitirdim. Kusura bakmayın. Bu videomuz da bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hadi Allah'a emanet olun arkadaşlar.